Evet dostlar, yeni bir videodan da tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Bayağı gecikmiş bir video ile beraber sizlerleyim. Bunun da sebebi sınav haftamızdan kaynaklı olarak böyle bir videolar aksadı. E, videoya geçmeden önce de şunu sormak istiyorum. Merak ediyorum gerçekten. Ben sınav haftamda çok değişik hallere bürünüyorum abi. Normal şartlarda böyle gerçekten ciddi anlamda ders çalışmanız gereken bir hafta. Ama bende ne oluyor? Yatıyorum. Fütursuzca yatıyorum. Ne bakın kalkıp bilgisayarı açıyorum. Ne dışarı çıkıyorum. Ne yemek yiyorum. Su içiyorum. Sadece fütursuzca iflah olmayacak bir biçimde yatıyorum. Çok gariptir ki sizlerin de arasında böyle olanlar var mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de okuyorum zaten yorumların tamamını. Şimdi bu video bayağı eski bir video aslında. on gün öncesinde falan gelecek bir videoydu. O yüzden gelecekten de ufak bir, bir spoiler vermek istedim açıkçası. Bir önceki bölümde aldığımız bir buz tılsımı var. Tılsımı almamızı beğenmeyenler vesaire olmuş. Ben de o tılsımı iade ettim. Bir iki bölüm içerisinde tılsımın iadesini yapacağız. Ve daha farklı bir tılsım alacağız. Haricinde bir olayımız daha var. Bir iki video içerisinde onu da göreceksiniz diye düşünmekteyim. Yeni bir karakter geliştirmeye başlıyoruz. Aktif olan hiçbir karakterimizi bozmayacağız. İki ninjamızla hidra kesmeye devam edeceğiz. Savaşçımız da çok tatlı bir şekilde şu anda zaten günde yaklaşık on beş paket, bazı günler yirmi pakete yakın bir aura getirisi sağlıyor bizlere. O karakteri de bozmayacağız. Belki itemlerinde ufak tefek eksilmelere gidebiliriz. Mesela zırhımızı satabiliriz. Böyle bir durum oluşabilir. Ee, onun haricinde savaşçımızı da bozmayacağız. Ee, ve bu yaptığımız farmlarla çok güzel bir şekilde elit melit muazzam muazzam bir karakter dizeceğiz. Bir iki bölüm içerisinde de onları da göreceğinizi düşünmekteyim. E, sizleri daha fazla bekletmeden video almak istiyorum. Geçmeden de güzel bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, gene çarktan ettiğimiz zararları ufak ufak kâra döndürmek gibi bir uğraşımız var. Burada bir tane elli altı level düşük leveller için V S'lik tarzda olabilecek bir tane pet var. Bu petin şu anki hali tip dört, bin altmış beş günde bir süresi var. Ee, buna bir pet efsununu atmak istiyorum. Yani olur da güzel bir oran yakalarsak çok tatlı fiyatlara satılabilecek bir e, pet olur kendisi. Bu da çarktan çıkmış pet efsunlamız. Efsunlayalım bunu, belki buradan e, çark tüm zararını çıkartabilir. Bir tip altı, bir tip yedi, bir tip sekize çok büyük karlar edebiliriz. Şöyle değiştiriyorum beyler, değiştirdim ve çok umudum olmayaraktan değiştiriyorum ve tip dörtten tip dörde tekrardan gelmiş bulunuyor. Çok kolay değil bu petleri efsun yakalamak, gerçekten bayağı bir zor. Evet beyler, Tılsım bizi ilk üç bin eplik edişini yaptı. Ee, bir tane aura aldım, geri kalan eple de. Ee, bunları attım. Son dördüne yetişebiliyorum çünkü kayıt başka karakterde kalmış aptal gibi abi. Ee, şimdi bir tane de pazardan bin ep kuponu çektim. Hatta bu dört bin eplere yaklaşmış olması demek oluyor. Yani bunları şu anda attığımız dört fonun üzerinde beş fona yakın bir e, fiyatı var şu anda her bir kutsamanın. Bayağı pahalıdan atmış oluyoruz aslında. Ama mecburen bunu sırtlanmak zorundayız. Umarım ki gelebilir bir elli S T R, bir kırk S T R beni çok mutlu eder. Eh, yani şu an çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik gene. Oyunun yaptığı dalgayı görüyorsunuz değil mi? beş S T R veriyor beyler. Komedi.
E, bir daha atıyorum zehre karşı koyma artı zehirleme. Bir daha atıyorum büyülü S T R. Bir daha atıyorum yok abi. Oyun içindeki paramızı yedi. Hem cebimizden yedi ve son hali bu. Yani zor. E, şu şekilde bir tane element ekleme olayımız oldu. Artı üç e, ekledik. Bir kere de silme uyguladığımız için yirmi iki won alıyoruz kendisinden. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Elementini ekledik, silahın gayet tatlı oldu. Bu şekilde de bir ticaret yapmış olduk. Verelim kendisine. Şu şekilde şimdi buradan at becerisi mi kısmına tıklıyorum. İlk kez deniyorum ben de bu arada. Ee, ne diyor? B K'yı okuyarak. Bunu tıkladığım zaman ne oluyor? Tamlık becerisini öğrenmek istediğimi söylüyorum. Evet. Öğreniyoruz. Her yükseltmemizde bizden bin gaya ve e, iki bin yang istiyor. Şu anda tamlık bonusu bir. Seviye yirmi olduğu zaman biz bunun etkisini alabiliyor muyuz? İnanın emin değilim. O yüzden e, riskli bir miktar yirmi bin gayayı çöpe atmak çok içten bir durum olabilir. Ama tamlık skillinin her türlü ben işe yarayacağını düşünüyorum. Yani skillimiz geliştikçe en kötü kullanabiliriz ve ekstra bir skill açma hakkımız da oluyor. O yüzden bunu ben geliştirmek istiyorum. Ne kadar yang istiyor bu arada? yirmi M istiyormuş beyler. Ben birazcık daha yang yapıp geleyim. Bu arada tamlığımız artmadı. Ona bakacağız birazdan nasıl oluyor. Ki tam olarak dokuz tamlık olarak alabilecek miyim emin değilim seviye yirmi yaptığımda. Umarım ki alabiliyorumdur. Çünkü yirmi bin gibi bir gaya harcaması yapacağız buraya. Şöyle döviz bürosundan da dört won dönüştürelim. E, dokuz tamlık şimdi ilk etapta bizim bayağı bir işimizi görecektir diye düşünüyorum. Canavarı denemek istemedim. Hiç bakmadım bile B K'sına. Direkt tamlık üzerinden devam edelim. E, atımız da seviye atladıkça canavarı da alırız diye düşündüğüm için bu şekilde bir yol izlemek istedim. Tamla bir tane daha veriyorum. Tamlık bonusumuz artacak mı artmayacak mı gerçekten merak ediyorum. E, devam. Artı dörtte hala bir. dört K'ya gitti hala bir kanka. E, artı beşte iki oldu. E, bakalım tam etkisini alabileceğiz mi? E, vallahi bilmiyorum. Artı sekiz artı dokuz üç tamlık. Artı onda gene üç tamlık. Vallahi yirmi K Gaya'dan üç tamlık için vazgeçmiş olmak istemiyorum beyler. dört tamlık. Şöyle dört hala. beş tamlık oldu mu? Olmadı. E abi beş tamlık. Ee, on dokuzda beş tamlık ve yirmide de beş tamlık alıyorum. E, at seviyemiz yükseldikçe bu da yükseliyordur. beş tamlık için değecek bir olay değil çünkü. Yani bir tane delik e, demek oluyor bu. Bakın üç, dört, beş deliklerini e, sayarsınız bunu ama yirmi bin gaya hiç az değil beyler. E, şöyle Hidra'dan bayağıdır düşen de bu sandıklardan var. E, bu şu anki açımına göre bakalım bayağı bir sandık açacağız. Yaklaşık e, altı yedi wonluk belki bir sandık var burada. Bunları açalım. Çıkan Efsun nesnesi oranına göre bunları satmaya da düşünebiliriz beyler. Çok yüksek miktarda borçlarımız olduğu için. Ve gördüğünüz gibi o iki tane verdi arka arkaya. Çok iyi. E, bir miktar daha çıkartırsa buradan Efsun nesnesi ben bunları satmayı düşünmekten gene vazgeçebilirim. Bir tane daha gördüm. Bir tane daha gelir mi acaba? Yok. üç tane Efsun geldi. Gayet tatlı diye düşünüyorum. üç tane Efsun da işimizi görür. Bu neymiş? Bu boş kutuymuş. Tamam. Güzel. üç tane Efsun. Bir tane de burada var. Hop, kutsama kağıdı. Bunlar da iyi beyler yani. Bunlar hani arttırma olarak, Efsun olarak bir şekilde bize dönüyor. Mesela dört tane de arttırma gelmiş. Bunlar da birikiyor. İşimizi görüyor yani. E, şu şekilde on won'dan da bir element değişikliği attık. kırk üç ort güzel bir zodyak getirdi kendisi. Bunu da şimşekten buza çevirdik on won karşılığında. Hayırlı olsun diyelim, verelim kendisine. E, şöyle Tılsım'ın sekiz yüz won ödemesini yapmıştık. Şöyle bir iki yüz won'luk daha ödeme yapıyoruz. on üç anahtarları da bir sekiz sayıp iki yüz won'a tamamlıyoruz burayı. Bir sonraki ödememiz de artık haftaya gerçekleşecek. Haftaya da bakımdan önce bir beş yüz won ödeme yapacağız buraya. Ee, buna çok farklı bir efsuna ihtiyacımız var. Sadece on derece yeterli benim için. Sadece bir on derece gelebilir misin lütfen? Ee, bakıyorum hiçbir şey yok. Bir daha sallıyorum. on rüzgar, on ork vesaire vesaire. Bir de buradan salladım. iki bin E P, yirmi ölümsüz, yirmi ork. Evet, şöyle dostumuz gene bir oyun sonu yapıyor beyler. Bunların itemlerin tamamını alacağız. Bu sefer farklı bir yol izleyeceğiz. Ee, bu kez şu şekilde yapıyoruz. Bu itemlerin hepsini ben alıyorum. on gün içerisinde satıyorum. Hangisi hangi fiyata giderse pazardan gelen tüm parayı ona vereceğim ama kendime elli wonluk bir kar payı bırakıyorum. İtem satma bedeli olaraktan elli wonluk bir kar bırakacak şekilde alıyorum. Geri kalan tüm parayı kendisine teslim ediyorum. Bu şekilde onay yazısını da yapalım. Alalım itemleri pazarımıza kuralım. Şu şekilde kendisinin onayını da aldık. İç rahat bir şekilde itemlerimizi alalım. Bunları da pazara kurarız. Ben kurduktan sonrası size tekrardan gösteririm. Dediğim gibi elli wonluk bir kar alıp gerisini kendisine teslim edeceğiz. Zırhı arkadaş geri aldı. Bir zırh vermişti bizlere. Zırh da bayağı güzeldi. Kendi bir tanıdığına satmak için e, geri aldı tekrardan. Şu şekilde fiyatlarını da ben buraya gayaları ayıraraktan bir fiyatlandırma yaptım. Camdan bakarak gayet de tatlı oldu. Bu şekilde kurmak mantıklıymış. Ee, şöyle bu ayakkabıyı otuz iki won'dan atmışız. Bunu yirmi iki won'dan kurduk. Ee, şöyle bir kalkan var. Bu kalkan gayet güzel bu arada. Sersem yirmi şeytan on blok, on beş blok olsa çok para edebilecek bir kalkan. Ee, ama piyasada sersem yirmi şeytanlar on beş yirmi won civarlarında. Ben de on won ekledim bir on blok hatırına diyerekten ekstra hasar veren bir özelliği olmadığı için, ama bu kalkanlar ileride çok daha değerli kalkanlar olacaktır. Bunu da e, buradan şimdiden söyleyeyim. Şöyle on beş on derece bilezikler çok ölmüş. on beş won'dan bunu kurdum. Yıl dönümü kuşağını yirmi beş won'dan kurdum. Şu şekilde bir tane zümrüt küpe attık. yirmi şeytanı sekiz won'a. Şöyle bir tane orağımız var. yüz yirmi beş won'dan bunu kurduk. Bir tane bir buçuk K on kritik kolye on üç won. Şöyle bu tılsımlar değişmelik. iki tane artı dörtte altı buz ve altı şimşek veriyor. Bunları da üçer won'dan artı bir ateş tılsımı da beş won'dan sağladık. Dediğim gibi fiyatlandırmalar bu şekilde. Evet, won ihtiyaçlarımızdan kaynaklı şu şekilde buradaki bir tane biz Alastor almıştık tip altı, hatırlıyorsunuz. Böyle bayağı yıkık da bir petti. Bunu şimdi e, arkadaşı otuz beş won'dan satacağız. iki won'dan da nakliyeyi sayacağız. Şu şekilde kendisine vereceğiz. Kangal Power elli sekizde satılmış oluyor otuz yedi won'dan. Biz kırk aldık. Bir de nakliye zararımız oldu. Ufak bir bize girdi gene giren. E, olsun olsun. Güzel günlerde kullansın. Yani bence yeterli beyler. Hani yüzde bir H P için e, çok yüksek fiyatlar ödedik. Biz mesela alırken peti birazcık oranı yüksek diye e, yüz otuz won aldık mesela bildiğiniz gibi. Gayet tatlı bir ticaret. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın, ne diyelim. Evet dostlar, şimdi şu şekilde bir elli altı ortalama gayet tatlı bir e, dolunay kılıcımız var. Bu kılıca on altı ateş elementi getireceğiz. E, kendisine teslim edeceğiz. yetmiş won karşılığında dediğim gibi. Şöyle de onay yazısını da ben aldım. İtemi alırız, elementini getiririz. Sonrasında tekrardan kendisine ben teslim ederken kayda girerim. Nedir Hidra kesen arkadaşlar için bu videonun yararı? Ondan da bahsedeceğim. Şu envanterimde gördüğünüz kırk sekiz adet donmuş anahtar. E, Hidra aralarında her karakter gidip donmuş anahtar düşürebilir beyler. Karakterinizde herhangi bir beceri hasarına karşı koymalı ürün Herhangi bir V S'lik item olmasına gerek yok. Hatta yüksek hasar vurmanıza bile gerek yok. Herhangi bir artı sekiz zodyak yayı bile bakın bunun için yeterlidir. Ki zaten solo hidra kesiyorsanız veya gene çarınız o ayardaysa şöyle bir yakutunuz olsa bile bu hasarı atmanız için yeterli olacaktır. Sadece ihtiyacınız olan statları karşılamak adına belki tamlıklı item yaparsınız. Belki güzel bir eldiven yaparsınız. E, bu artık size kalmış. Bu tarz bir şekilde statlarınızı tamamlıyorsunuz. Giriyorsunuz içeri beyler. Ufak bir tamlığınız olması adına şöyle artı altı artı yedi itemlerle takılabilirsiniz. E, çok yüksek bir hasar vermenize gerek yok. E, boss her zaman e, yüksek hasar vuranı atmıyor anahtarları ve çoğu zaman hatta benim gözlemlediğim kadarıyla düşük hasar verene veya e, gerekli ve dengeli şekilde hasar verene anahtar düştüğünü gözlemledim. Bu da ne demek oluyor? Yayımızı takıyoruz beyler elimize. Bakın bir tane böyle bir yaya ihtiyacınız var. Böyle olmasına da gerek yok. Dediğim gibi artı sekiz herhangi bir elli won alacağınız bile belki zodyak yay size bir anahtar kazandırabilir. V S'lik herhangi bir iteminize gerek yok. Anahtar bossları benim ana farmım değil. Ama burada Hidra arasında bekleyen arkadaşlara da güzel bir gelir kapısı olacağını düşündüğüm için böyle bir video paylaşmak istedim. Herhangi bir yayı elinize takıyorsunuz. Hidranız bekleme süresine girdiği zaman çıkıyorsunuz boss'a kardeşim, süresini alıyorsunuz. Sabit boss da bu arada e, anahtarlarınızı düşürüyorsunuz ve bu bize yaklaşık üç günlük bir süreçte biriken anahtarımız kırk sekiz adet olmuş. E, bunların tanesinin fiyatı şu anda bir nokta sekiz won ki yakın zamanda belki de daha çok artacaktır. Ne demek oluyor? seksen altı won, doksan won civarlarında bir para yapmakta kırk sekiz adet donmuş anahtar. Yani karakter üç günde Hidra'dan elli won kasarken günde, yani bir günün sonucunda Hidra'dan elli won kasabiliyorken bir yandan da anahtardan otuz won kırk won gibi bir para kasmış günlük. E, buna ne demek oluyor abi? Hidra ile aynı geliri elde edebilmiş karakter. İki kat Hidra kesmiş gibi düşünebilirsiniz bunu. Tek yapacağınız şey gidip oraya bir geri dönüş kağıdı basıp tekrardan Hidra'ya gelip Hidra'nızı kesmek. Şimdi otuz geçiyor süre. Ben bir Hidra'ya gireyim. Birazdan bosslar çıkacak. Bosslara da geçelim. E, düşerse bir donmuş anahtarımız orayı da göstermiş oluruz. E, dediğim gibi ben bu döngüyü yapmayacağım. Şimdi Hidra'mızı başlattık. Ben bir Hidra'mı keseyim. Sonrasında donmuş anahtar bosslarının süreleri geliyor. E, ve ben yukarı çıkayım. üç beş yayımızı atalım. Elimize alalım yayımızı, K S'mizi atalım. Sonrasında anahtarımızı düşürüp tekrardan inelim aşağıya. Bu da e, güzel bir taktik olacaktır sizler için. E, denemekten zarar gelmez dedi. Hidramızın son başındayız. E, bunu da keselim. Ardından donmuş anahtara doğru geçiş yapacağım. E, serisinden hidramızı patlatalım. Şöyle gitmeden de bakalım bir ne kadar bir sandık almışız buradan. Şöyle bakalım hemen döngümüzde. Şöyle bir hidramız var, iki hidramız var. Şöyle üç, dört. E, çok temiz baba. Başka var mı yerde? Başka göremiyorum. Bunları da ben şamanı toplarım. Hemen ben boss'a geçip geliyorum. Evet, geldik boss'umuza. Şimdi boss'un çıkmasını bekliyoruz burada. Hemen çıksın boss'umuz. Anahtarımızı da alalım. Aşağıya doğru geçelim tekrardan. E, gayet alternatif farm olur sizler için. Burada K S atma olayını pek fazla düşünmenize gerek yok. E, çünkü burada herkes birbirine K S atıyor. Gereksiz savaşlar çıkıyor. Gereksiz olaylar oluyor. Yani bunu göze almanız gerekiyor buraya gelirken beyler ama e, gelirsiniz iki tane okunuzu sallarsınız arasında. E, ne olur size iki won para getirir. Belki iki boss alırsınız dört won para getirir. Günde bu size belki kırk won belki elli won gibi bir kazanç sağlar.
E, tabii kalabalıklaştığı zaman bu ekmek de muhtemelen bölüşülecektir. Ama bölüşülsün, herkes buradan nasiplenebilir. E, dediğim gibi herhangi bir hasar vermenizin hiçbir alakası, hiçbir olayı yok. Vurduğunuz hasarın önemi yok. on K vursanız da alıyorsunuz, beş K vursanız da anahtar size düşebiliyor. E, çok garip bir drop olayı var anahtarın. Bu yüzden sadece e, dediğim gibi tamlıklarınızı tamamlayacaksınız. Güzel bir tamlık oranı yapın karakterinize. Statlarınızı karşılayın. Buranın statları da şöyle kırk beş, otuz beş, kırk beş şeklinde. Inti tamamlamanıza hiçbir şekilde gerek yok Hidra kesen ninjalar için. Dönüşümdeki karakterler için bir miktar e, küre bozma masrafı gerekebilir. Yani onlar için pek alternatif olamaz ama e, en azından hançerle kesen dönüşmeyen ninjalar için elinde bir tane yay yapsın. Artı sekiz yay olsa bile dediğim gibi yeterli olacaktır anahtar düşebilmeniz için. kırk beş, otuz beş, kırk beş iradelerinizi tamamlıyorsunuz. Tamlığınızı getiriyorsunuz. Bir tane de ekstra tamlıklı item kullanabilirsiniz. Elinize yayı alıyorsunuz, okunuzu alıyorsunuz. Aynı itemlerle hiçbir şey değiştirmeden geliyorsunuz. Boss'unuzu yaylayıp anahtarınızı alıp iniyorsunuz. Hidranıza devam ediyorsunuz. Zaten burada geçireceğiniz vakit on beş dakika, on iki dakika gibi bir süre ki zaten o kadar da geçmiyor. Ama böyle general attığı zaman da sıkıntı oluyor. Biz boss çıktığı zaman gelelim. Boss'umuz kesiliyor. Yeni çıkan turdaki ilk boss'umuz da kesiliyor. Bakalım nasıl bir getiri alacağız buradan. Evet, anahtarı da gördüğünüz gibi bu şekilde alıyorsunuz. Gidiyorsunuz sonra beyler. Bu gayet tatlı bir olay. Gördüğünüz gibi hasarımızı verdik. üç beş ok salladık ve anahtarımızı aldık. iki won Hidra arasında bizlere gelmiş oldu. Şimdi diğer C H'lere geçelim. Bakalım bir turda kaç anahtar çıkarmış olacağız. Az önceki turda hiç boss çıkmamıştı. Şu an çıkan boss da direkt olarak anahtarımızı aldık. Gayet tatlı oldu. Ya şöyle gene bir boss daha çıktı. Bakalım bunu da, ama ilk biz yaylamasak güzel olurdu. Şu an birazcık bu boss uzun sürebilir. Çünkü bizim peşimizde ve okladığımız için bizi öldürmesi gerekecek şu anda. Öldürsün. Kalkalım tekrardan. Aynen döndü başkasına da. Hiç problem değil. Biz hasarımızı çıkaracağız. Bakalım ikinci anahtarımız da gelirse elli anahtarı da çıkmış oluruz. Çok da tatlı olur bizler açısından. Hemen şurayı da bir temizleyelim. Bakalım anahtar kime düşüyor. Tamamen şans dediğim gibi bu arada. Herhangi hasar verdiğiniz miktarla alakası yok. Boss'un kimde olduğuyla alakası yok. Ee, şöyle bir eldiven sanki takmayınca size düşme oranı daha yüksek oluyor gibi bir his var içimde. Emin değilim ama biz gene de eldivenimizi takalım. Şöyle eldivenimizi de takalım. Ee, bakalım bize düşer belki. İkinci anahtarımızı alırız. Zaten alacağımızı aldık bu tur için. İkincisi de bizler için ekstra bir getiri olur. Evet, şöyle ikinci anahtarımızı da hemen yerden alalım. İkinci anahtarımız da e, geldi. Bir turda iki anahtar çok temiz. Belki üçüncü de çıkar beyler. Şu anda dört won elde etmiş gibi olduk bile yerden. E, bir de yanında dediğim gibi beyaz inci falan atsaydı çok daha üstün bir getiri sağlardık buradan. Evet, burada bir tane boss bulduk. Burada da gene boss çıkmış. Şöyle boss'a da hasarlarımızı verelim. E, bakın boss'un yarı canında geldim bu C H'ye. E, ve şu anda hasar vermeye başladım. Yani şurada bile anahtar alma ihtimalim var. Son canında gelip iki tane space atsam bile anahtar alma ihtimalim her zaman var. E, bu da oyunun çok garip bir olasılığı ve özelliği. Aslında bu bosslarda fazla hasarı vuran atması çok daha adil bir durumdur ama oyunun şu andaki uygun gördüğü durum budur. Siz de bunu değerlendirin. E, yani Hidra aralarınızda böyle gelin. Şu anda mesela iki anahtarımız var. E, belki üçüncüyü de alacağım Hidra arasında. Bakalım şöyle üçüncü anahtarımız geliyor mu?
Ee, bakalım. Bakalım abi. Üçüncü anahtarımız gelecek mi? Birazcık döndürelim. Ee, bizim hasarlarımız da gözüksün. Aynen düştü. Ee, anahtar bize düşmedi bu sefer. Güzel. Gayet güzel paylaşıldı diye düşünmekteyim dostlar. Şimdi son bir C H var. Belki oradan <laughs> üçüncü anahtarı alırsak e, Hidra arasındaki on dakikalık bekleme süresinde altı fonumuzu ceplemiş ve aşağı tekrardan Hidra kesmeye inmiş olacağız. Çok da güzel olacak. Hemen geçelim. Diğer boss'ta bekleyelim. Şu ana kadar Hidra arasındaki bekleme süresini dört fon olarak değerlendirdik. E, bir C H daha alabilirsek altı won olarak ineceğiz aşağıya. Savaşçımızda da üst katın boss sabitinde durdum üç gün boyunca. üç gün boyunca savaşçımızda da seksen iki adet orada bir donmuş anahtar eldesi elde etmişiz. Sadece saatte bir girip bu bosslara e, space vurarak, yani herhangi bir hava kılıcı bile yakmadım mesela o karakterde. Çünkü hasarın gerçekten hiçbir anlamı yok. Hiçbir önemi yok boss'a vurduğunuz damage'lerin. E, belli bir düzeyin üzerinde olması gerekiyor. Bu yüzden de bazı simyalarınızın olması gerekiyor tabii ki. Hidra kesecek düzeydeki tüm karakterlerin burada donmuş anahtar kasma ihtimalleri vardır. E, dediğim gibi olay da bu şekildedir beyler. Gidersiniz, hidranızı kesersiniz. Tur aranızda gelirsiniz, anahtarınızı alır, tekrardan aşağı inersiniz. Bu sizler için güzel bir e, getiri yönü olur diye tahmin etmekteyim. En azından hidra kesen arkadaşlar için bekleme süresinden kaynaklı Hidra'da çok büyük bir para kalmadı şu anda. Maalesef ki özellikle de tek çar. Eğer o hidrayı kesiyorsanız günlük kazandığınız otuz won kırk won masrafınız düştüğümüz zaman bayağı uzun bir süreler gerektiriyor. otuz won kırk wonluk bir kazanç. Bu karakter dediğim gibi üç günde burada elli tane anahtar düşürdü. elli tane anahtar da artık ne yapıyor? Yandaki gelirlerini hiç saymıyorum. Şunlardan mesela beş altı tane düştü. Yani minimum yüz yirmi wonluk bir getiri sağladı bizlere sadece hidra aralarında. Yani emin olun ki bu karakter hidradan o kadar bir para kasamamıştır. E, Hidra'da bekleme süresini çok fazla oynatmıyor. Maksimum bir iki dakika oynuyor bu boss'a çıktığınız için. O yüzden de hiçbir şey olmuyor. Hemen aşağıya iniyorum. Hidra'ma da geçiyorum. Hidra'yı keserek de videomuzu kapatalım. Şöyle hemen serisinden de aşağı iniyoruz. Çıkıyoruz. Hidra'mıza geçiyoruz. E, döngümüz de bu şekilde tamamlanmış oluyor beyler. Hidra kesen arkadaşlar için bu da benim nacizane bir önerimdir. Sizlere bir tavsiyemdir. Genel olarak ben bu farmları yapmıyorum. Çünkü Hidra ile Mele ile ve Aura ile uğraştığım için getiri olarak, yani kimseye bağlı olmayan farmlar yaptığım için. Ama siz bu şekilde Hidra kesiyorsanız, ekstra bir uğraşınız yoksa bu sürelerde her hafta bossların sürelerini alarak gidersiniz. Sadece o dakikalar arasında zaten Hidra e, sizlere on iki on üç dakika bekletiyor. O bosslarda maksimum on dakika sürüyor. E, Böyle bir getiri sağlayabilirsiniz. İşinize yarayacak bir video olduğunu düşünüyorsanız bir beğeniyi çok görmezseniz sevinirim. Aynı zamanda abone de olabilirsiniz. E, Bildirimleri de açabilirsiniz. Kanalda gerçekten yohara üzerinde veya normal şekillerde ekstra yapabileceğiniz tüm olayları deniyorum ve sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Kendi gelirimle alakalı hiçbir durum söz konusu değil. Ben zaten kendi gelirimi bu şekilde Hidra ve Meleği keserek de çıkarabiliyorum. E, bu farmlar sizler için çok yararlı olacaktır diye düşünmekteyim. Ben hemen Hidra'mı da keseyim, döngümü tamamlayayım. Sonra bir on dakikalık araya geçeceğim. Siz de diğer videolara gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada bu dediğimi sakın ama sakın hafife almayın. Gerçekten çok güzel bir para kasma şekli olacaktır sizler için. Genel olarak Hidra atan arkadaşlar için. Ee, o zaman hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no.
They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.